Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, Sızıntı başyazılarının bu bölümünde kırk ikinci başyazıyı okuyacağız. Bu yazı bin dokuz yüz seksen iki Temmuz ayında kaleme alındı Sızıntı dergisinde. Yazının başlığı İmtihan. Şöyle başlıyor. Diyor ki, bir imtihanlar zinciridir hayat baştanbaşa. Ta çocukluktan başlar insanoğlu için imtihanlar. Ve ruh bedenden ayrılacağı ana kadar devam eder durur. Anlayıp sezebilenler için bu, bu küçük küçük imtihanlar birer eleme ve finale kalan ruhların tespit edilmesiyle alakalıdır. İnsanoğlunun vicdanında ve ruhanilerin gözünde tespit edilmesiyle. İşte birinci paragrafta yani imtihan hayatın, e, hayat baştan başa bir imtihanlar zinciridir. Zincir zaten böyle halkaların birbirine bağlanmasıyla olduğu için bir biri kopmadan diğeri başlar. Ve bu ta çocukluktan başlayıp ölene kadar devam eden bir şeydir. Ve bunun amacı kısaca e, e, hem melekler hem de insanların vicdanın, meleklerin gözün, ruhanilerin gözünde ve insanların vicdanında finale kalan, e, en üst şeyi başaran, sonuna kadar çizgisini koruyan insanların tespit edilmesi için gerekli olan. Yoksa test etmeden nereden bileceksiniz? Sonra devam ediyor. İmtihan çeşitleri üzerine devam ediyor. Çeşit çeşit imtihanlar ve bütün çeşit çeşittir imtihanlar ve bütün bir hayat boyu değişik boy ve derinlikte devam eder dururlar. Mektebe alınma imtihanı, sınıf geçme imtihanı, mektep bitirme imtihanı, babanın, evladın babadan, babanın evlattan bulma imtihanı ve daha bir sürü imtihan. Hele bunlar arasında insani düşünce ve yüksek ideallerden ötürü saf dışı edilme ve vatandaşlık haklarından mahrum bırakılma imtihanı oldukça ağır ve gurur kırıcıdır. Burada ilginç olan mesela şimdi imtihanları çeşit çeşit söylerken bütün bir hayat boyu devam ettir, değişik derinliklerde olur dedikten sonra mesela bir okula girme, okulu da devam etme ve okulu bitirme imtihanı diye bir şey söylüyor. Yani okulun tamamı bir imtihan. Yani sınavı kazandığın zaman bitmiyor. İçerikte de aynı şey oluyor. Sonra evladın baba, evladın babadan çektiği, babanın da evlattan çektiği böyle karşılıklı insanlarla bir imtihan. Çünkü birincisi okul biraz daha işte diyelim imtihana giren talebeyle ilgili bir meseleyken o talebenin çevresindeki kendi babasıyla veya babanın evladıyla imtihanı falan şey yapıyor. Sonra çok ilginç, alakasız bir yere getiriyor. Hele hele diyor sırf ideallerinden ötürü, düşüncelerinden ötürü saf dışı edilme ve vatandaşlık haklarından mahrum bırakılma meselesini ağır bir imtihan olarak tasnif ediyor. Yani imtihan çeşitleri açısından ilginç bir şey. Buradan bakalım, yani şimdi hayat imtihanlar silsilesidir. İmtihanlar çeşit çeşittir dedikten sonra üçüncü paragrafta ne anlatacak? Diyor ki Bir de düşmanın amansızlığı ve insafsızlığı yanında vefasız dostların eliyle çekilen imtihanlar vardır ki doğrusu dayanılması en güç olan imtihan da işte budur. Zira düşmanın hasımca vaziyeti insanlık ve mürüvvetle telif edilemese bile düşmanlık mantığına uygundur. Hatta düşünce yapısı, dünyaya bakış keyfiyeti ve değer hükümlerindeki farklılıklar çoğaldıkça da bu husumetin artması aynı mantıkla tabii görülebilir. Yani neden düşmanlıkta bir husumet olabilir ve düşmanla imtihan olunması normaldir anlatıyor ve bir yere getiriyor. Ne var ki aynı kader çizgisinde kavga verenlerin, aynı duygu ve düşünceleri paylaşanların kıskançlık ve rekabet hissiyle gammazlamalara düşmeleri katiyen akıl ve mantıkla telif edilemez, hele insanlık ve mürüvvetle asla. Şimdi bir de yani düşmanlarla ilgili bir imtihandan bahsedeceğim gibi girdi. Ama bu zaten normaldir. Ben size dostlarla, e, aynı yoldaki insanlarla çekeceğiniz imtihanları bahsedeceğime getirdi. Yani düşmanlarla imtihan olmayı söylemeye bile gerek yok. Ama kader çizgi, aynı kader çizgisinde kavga verenlerin kıskançlık ve rekabet hissiyle birbirlerine imtihan olmaları bu, bu, bu çok e, zordur diyor. Şöyle devam ediyor. Evet, böyle vefa umulan bir, bir yerden ihanet ve cefa görmek hem acı hem de oldukça düşündürücüdür. Düşündürücüdür. Niye düşündürücüdür diye bir kelime seçmiş ama yani vefa umulan bir yerden, yani dost ve aynı yolda yaşayıp gittiğiniz insanlardan vefa yerine ihanet ve cefa görmek ağır bir imtihandır diyor. Ama neylersin ki aldatmanın akıllılık, inhisar fikir ve saplantıların, yani fik- sabit fikirli olmanın sadakat, bağnazlığın muhafazakarlık sayıldığı bir dünyada, yani yeni fikirlere kapalı olmanın muhafazakarlık sayıldığı bir dünyada bu kabil iptila ve imtihanlar eksik olmayacağından bilip dayanmadan başka bir çaremiz yoktur diyor. Şimdi burada e, yani kavramlara biraz bakarsak şöyle bir ilginç bir şey çıkıyor karşımıza. Diyor ki, yani bunu işte mesela o dönem Nur camiasıyla yaşadığı sıkıntıya göre yorumlarsanız ayrı anlam çıkar, bugün yorumlarsanız ayrı anlam çıkar ama öyle bir ortam olur ki dostlarınız arasında diyor, aldatmanın akıllılık sayıldı. Yani insanlar birbirlerine yalan söyleyerek aldatabilmelerini akıllılık saydıkları, e, saplantılı oldukları, yani bir fikre saplanmanın sadakat sayıldığı, yani saplantılı fikir peşinde koşmanın, bir şeye hani e, manasını da bilmeksizin saplantı, yani inhisar fikir etmenin, fikir darlığının, inhisar fikir biraz daha şey, kendi anlayışından başka anlayış tanımamanın e, yani ve, ve saplantıların sadakat kabul edildiği.
Bağnazlığın, muhafazakarlık, muhafazakar değerleri korumaya çalışmaktır normal şartlar altında. Ama bağnazlık yani eskide ısrar etme, aslında bir değeri korumaya çalışmıyorsun. Ee, bir, sadece bir şey, yeni fikre kapalı olma gibi bir şey. Bu dünyada bu kabil iptila ve imtihanlar eksik olmayacağından bilip dayanmadan başka çaremiz yoktur. Yani bunu bileceksin ve sabredeceksin. Yani çünkü dostlar arasında bu şekilde bir imtihan söz konusu. Evet, fert olarak, aile olarak ve toplum olarak, siz buraya gizli bir şekilde ekledik, cemaat olarak da onu da düşünebilirsiniz. Şöyle diyeceksiniz diyor. Yani bu dosttan yaşadığınız imtihanla ilgili. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş deyip dayanma mecburiyetindeyiz. Yani burada imtihanı elinden aldığınız kişi, yani dostunuz veya düşmanınız değil, bu, bu, bu mahremde dostunuzun da sizi imtihan vesilesi olduğunu biliyorsunuz. Ama aslında bunu gönderenin Allah olduğunu başta söylemişti ya, yani hayat zaten bir imtihanlar silsilesi. Sizi dostlarınızla da imtihan edeceği bilinciyle Allah'ın olduğunu hatırlayıp gelse de celalinden cefa, yani kötülük de gelse, e, cemalinden vefa ve iyilik de gelse, ikisi de cana sefa deyip, kahrın da hoş, lütfun da hoş deyip dayanacaksınız. İmtihanda bunu yapılması lazım. Sonra şöyle bir şey devam ediyor. Yani do, şimdi dünya imtihan dünyasıdır. İmtihanlar çeşit çeşittir. Düşmanlarınızla imtihan olacağınız gibi dostlarınızla imtihan olacaksınız. Her ikisine de e, dayanma ve imtihanın asıl gayesine uygun hareket etmeye mecburiyet, mecburiyetindesiniz. Başka alternatifiniz yok diyor. Sonra diyor ki, dünden bugüne yer yer düşmanlarından ve zaman zaman da dost kılığına bürünmüş hasımlarından, yanında gözüken dost kılığına bürünmüş hasımlarından devamlı ihanet darbeleri yiyen ve sürekli olarak hırpalanan bu millet, bütün tarih boyunca imtihanların en acı ve en ağırlarını gördü. Şimdi de bu zaten geçmişte böyle oluyordu paragrafına geçiyoruz, onu anlatıyor. En korkunç hıyanetlere maruz kaldı. Gün geldi ki dört bir yandan bütün dünya onun üzerine at sürdü ve onu ablukaya aldı. Yani düşmanlar saldırdı. Hatta bu dönemde onun bütün bütün tarihten silineceği zehabına kapılanlar da oldu. O düşünceye de kapılanlar oldu. Ama o bu ölüm kalım imtihanlarını da atlatarak bir kere daha bütün bir hasım dünyanın planlarını alt üst etti. Belki o bundan sonra da bir kısım imtihanlar görecek, tekrar tekrar ırgalanacak, karşısına ateşten tepeler, kandan irinden deryalar çıkacak. Ancak bütün bunlar onun kendini yenilemesine ve metafizik gerilimine yardımcı olacaktır. Niye? Yani bütün bu imtihanları aşacak değil. Bütün bu imtihanların onu kendisini yenilemesine ve metafizik gerilimini arttırmasına sebep olacak. Yani yenilenmek için yaşıyor bunu. Her neyse. Sonra diyor ki zira o bunlarla dost ve düşmanını tanıyacak, bunlarla bilenecek ve bunlarla düştükten sonra doğrulup kalkmanın ve kendine gelmenin yollarını öğrenecektir. Bütün imtihanlar bir öğretici vesilesi, geçmişte olduğu gibi gelecekte de öyle olmaya devam edecek diyor.
Sonra peki niye böyle oluyor? Yani neden yani böyle bir cycle, bir döngünün içerisinde insan? İnsan imtihanlarla saflaşır ve özüne erer. Bunun için kısa cevabı bu. Hayat imtihanlar sayesinde yeknesanlıktan kurtulur ve renkli kazanır. Birincisi yani insanın saflaşması için imtihana ihtiyacı var. Kendi özüne, öz haline gelebilmesi için. İkincisi hayat da imtihanlar sayesinde tek düzelikten kurulur ve renklilik kazanır. İmtihan iyi de kötü de olabilir, zenginlik ve fakirlik de imtihan olabilir manasında düşünürseniz, yani sadece şeyi düşünmeyin. Ruh imtihan gördüğü nispette olgunlaşır ve büyük işleri göğüsleyecek hale gelir. Geçirilen imtihanın ağırlığı ve soruların terleticiliği nispetinde fert yani birey insanlık mektebinde sınıf geçmeye ve yükselmeye hak kazanır. Şimdi ta yukarıda mektep örneği vermiştim. Mektebe girmek de bir imtihan, sınıf geçmek de onu bitirmek de bir imtihan. Yani o bağlantıyı kurmanızı istiyor yani. Bunu sadece sıradan bir şey için söylemiyorum diyor. Şimdi insan için imtihan özüne ermek için bir vesile, hayat için yeknesaklıktan çıkartan bir şey, ruh için olgunlaşma vesilesi ve büyük işleri göğüsleyebilecek kapasiteye ermek için imtihan olması lazım. Ee, ve sonuç itibariyle geçirilen bu imtihanların ağırlıkları ölçüsünde fert, e, insanlık mektebinde e, yükselmeye hak kazanır diyor. Yani imtihanın böyle bir fonksiyonu da var. Sonra diyor ki im, peki imtihan olmasa, imtihanın olmadığı bir yerde ferdin şef, saflaşıp özüne ermesinden, toplumun gerilip çelikleşmesinden bahsedilemez. Şimdi ben artık alıştınız diye direkt sorularını başa koyup söylüyorum ama yani medrese usulü bir yazım tekniği olduğu için paragraflar birbirine bağlarken yeni bir soruya cevap verdiğini düşünebilirsiniz. Mesela imtihan olmasaydı ama ne olurdu? İmtihanın olmadığı bir yerde ferdin saflaşıp özüne ermesinden bahsedilemez. Bu cümleyi öyle bitirebilirsiniz. Toplumun gerilip çelikleşmesinden bahsedilemez. Sonra devam ediyor. İmtihanla sıkışan ve büzülen ruhlardır ki yay gibi gerilir, ok gibi fırlar ve bir solukta hedefe ulaşırlar. O rahatlığı, rehaveti alır, geri, şey yapar, gerilim oluşturur. Evet, bir sabah akşam onların çevrelerinde dolaşıp duran endişeler, yer yer yuvalarını sarsıp geçen açlıklar, susuzluklar, sıkıntılar, hatta mal ve canlarına gelen zarar ve ziyanlar, beklenmedik şekilde hadiselerin demir paletleri altında kalıp ezilmeler, onları en sert çelikler haline getirecek ve istikbale hazırlayacaktır. Yani imtihan olmasaydı e, toplum ve birey gelişemeyeceği gibi imtihanlar onu geleceğe hazırlayan, istikbale hazırlayan bir şeydir. Yani ge- ge- ileride lazım olacak şeyleri insanda oluşturan bir şeydir. İmtihan görmemiş ölü, gön- ölü gönüllerin ve ham ruhların nefisleri adına insanlığa yükselmeleri bahis mevzu olamayacağı, ola, olmayacağı gibi içinde yaşadıkları topluma da en küçük bir menfaatleri dokunmayacaktır. İmtihan olmazsa insanlar hem kendilerine hem toplumlarına e, fayda veremezler diye düşünüyor. İmtihanı bu kadar e, önemli görüyor e, Yani gelişmeye olan katkısını. Elmas gibi ruhların, kömür tıynetli kimselerin ayrılması imtihana bağlıdır. İmtihanın, imtihanın olmadığı bir yerde altını taştan, topraktan, elması da kömürden tefrik etme imkanı yoktur. Ve yine imtihanın olmadığı bir yerde en uğursuz ruhlar en yüce kâmetlerle iç içedir. İmtihanla melekler gibi saf, safi ruhlar habis ruhlardan ayrılır ve kendileri için mukadder zirvelere ulaşırlar. Yani eğer imtihan olmasa işte elmas gibi ruhlar kömür gibi ruhlardan ayır, ayır, ayrıştırılamaz. Altın taştan topraktan ayrılmaz. Elmas kömürden fark edilemez. Hani hangisi daha çok dayanıklı, hangisi daha şey, hangisinin kompozisyonu farklı bilinemez. En uğursuz ruhlarla en yüce kametler yani imtihanın olmadığı bir sistemde aynıymış gibi gözükürler. Ta ki imtihan edilip kimin nasıl tepki vereceği tespit edilene kadar. Ee, bunun böyle olduğunu bilen, hakikate aşina bir gönül için her imtihan, yani imtihanla ilgili bu bilgileri bilen, hakikate aşina insanlar için her imtihan, insanı gökler ötesi alemlere uçuran bir kanat ve imtihanda görülen her sıkıntı da ona güç ve canlılık kazandıran bir iksirdir. Yani bunu gören insan karşılaştığı imtihanlardan güçlenerek çıkar, yenilenerek çıkar, sıkıntılarını, yüklerini bırakır, kanatlanır hatta. Böyle birinin nazarında ateşlere atılmak, yaratıcının dostluğuna doğru atılmış en güçlü bir adım, Hazreti İbrahim için söylüyor. Çarmıhlara gerilmek de ona yükselmenin yüce bir vesilesi sayılır. Burada tabii Hazreti İsa'nın bilinen hikayesine şey var. Ama yani çarmıhlara gerilmek aslında Hristiyanlara erken dönem Roma'da çok çok uygulanan bir zulüm çeşidi olarak düşünüyor. İlla şey değil. Sonuç itibariyle Allah'a yükselmenin bir vesilesi sayılır. İmtihanın böyle bir şeyi var. Ee, hani imtihanın anlamını bilen insanlar için imtihanın kendisi bir sıçrama şeyidir. Bir, bir yükselme rampasıdır. Evet, gönlünü en yüce ideallerle donatmış birisi için her yeni imtihan onun azmine indirilmiş bir kamçı, onu daha da hızlandıran, bir at gibi daha hızlı gitmesine sebep olan bir şey, iradesini şahlandıran bir efsun, sihirli bir şey ve gönül kadranını aydınlatan bir ışıktır. İmtihan demek ki gönlünü yüce ideallerle do- do- donatmış birisi için onu şahlandıran bir kamçı, e, işte azmini güçlendiren bir şey. O gördüğü her imtihanda kristaller gibi berraklaşır, yay gibi gerilime geçer ve adım adım gönlünde kurduğu cennetlere doğru yükselir. Yani bu cennet insanın kendi içerisinde inşa ettiği bir şey olduğu için başka yerlerde anlatmıştı zaten.
Yani daha iyi bir insan olma yolunda iyice yükselir. Zaten hani insanlık işte cennete ehil hale gelir diyor ya Üstad, iyilik yapa yapa, imtihanları geçe geçe. Sonra diyor ki kahrı lütfu bir bilmeyen mürde gönüller varsın bundan bir şey anlamasınlar. Yani iyi ile kötü, kahır ve lütfu aynı şekilde göremeyen, yukarıda diyor da kahrında hoş, lütfunda hoş. Bunu ayırt edemeyen, iyi ve kötünün aynı şey olduğunu, bir testin iki yanı olduğunu, bir işte şeyin iki yönü olduğunu varsın bundan bir şey anlamasınlar. Geçen hakikatin mealine görür, gönül, geçen hakikatin mealine gönül vermiş idealistler bu uğurda çekilen ızdıraplardan daha zevkli bir şey tanımayacaklardır. Ocaklar gibi yansalar dahi ahu efkan edip ağyara, düşmana, yabancıya dert yanmayacaklardır. Ne dostların vefasızlığı ne de düşmanların insafsızlığı onları millet ve vatan yolunda hizmetten alıkoymayacaktır. İşte bu ahdü peymanlarında şöyle olacaktır. Ahdü peymanları da şöyle olacaktır. Buradan e, e, bir, iki, dörtlük var. Felek esbabı cefasın toplasın gelsin, dönersem kahpe-i millet yolunda azimetten, ruhun şad olsun Namık Kemal diyor. Yani diyor ki hakiki idealist insanlar kahrı ve lütfu da aynı bildikleri için yaşadıkları imtihanları lezzetli bir şey olarak görecekler. Çektikleri sıkıntılara rağmen asla yabancıya dert, ağyara dert yanmayacaklar. Ne dostlarının vefasızlığından şikayet edecekler, ne de düşmanın insafsızlığı onları millet ve vatan yolunda hizmetten alıkoymayacak. Yani koymaması gerekir. Yani onları şikayet eder şekilde görmeyeceksiniz. Onları devamlı e, millet yolunda azimette göreceksiniz diyor. Şimdi metin neyden bahsediyor? Metin böyle hayatın bir imtihanlar zinciri olduğunu, imtihanların hem insan ruhunu, hem toplumu, hem işte başka e, saflaştırma, iyileştirme, olgunlaştırma işlevi tanıdığını, daha yüksek şeylere getirdiğini anlatıyor. İmtihanlar hani bireyler ve e, toplumlar üzerinde direncini arttırıp güçlendirip daha iyi yerlere getirme amacı taşıdığını savunuyor. Metinde kim konuşuyor dersek, sanki metinde bu imtihanların içerisinde geçen ve geride gelenlere nasıl hareket etmeleri gerektiğini anlatmaya çalışan içeriden bir şeyle, şöyledir, böyledir gibi anlatan birisi var. Metnin muhatabı kimdir deseniz, millet yolunda azimetten alıko, millet yolunda azimet gösterme isteğini dile getiren kişiler diyebiliriz. Yani e, net bir şekilde hani Bir şeyler yapmak isteyen, daha iyi insan olma ufkuna ulaşmak isteyen insanlar, yani imtihana maruz kalacak insanlara muhatap oluyor diyelim. Metnin duygusu ve hissiyatı nedir diye soracak olursanız, metnin duygusu, yani metinde bir karamsarlık var ama bu karamsarlık realist bir şey. Yani madem dünyaya geldik, bu dünyada çeşitli çeşitli hani zincir halkaları gibi biri bitmeden diğer imtihan başlayacak. Bu normal, bu gerçekçi bir şey. Her imtihan bizi daha iyi bir insan haline getirmek için bir vesile olmalı. İmtihanlar, iyi ve kötü imtihanlar insan ruhunu olgunlaştırmak içindir, toplumu iyileştirmek içindir. Bunları bir yenilenme fırsatı olarak görmeliyiz gibi. Karamsarlığa düşmeyen, ümit var ve imtihandan korkmayın, imtihanla gelişmeye çalışın diyen birisi var. Yani metnin duygusu ve hissiyatı o manada iyimser bence. Yazar metni kime yazdı derseniz, hani bu imtihanlar karşısında zorlanabilecek insanların, insanlara yazmış, sanki onlara yani bu, bu imtihanların ardını arkasını göstermek, bunu bir böyle her oyunda, yani bilgisayar oyunlarında karşınıza çıkan bölüm sonu canavarı veya işte her sıkıntıda nasıl ilerleyeceğinizi hatırlatmak için yazmış gibi gözüküyor. Metinde hangi kelimeler öne çıkıyor derseniz imtihan, sabır, ruh, dayanma, güç, olgunlaşma, hüzün, mutluluk, vefa, hedef gibi kelimeler öne çıkıyor. Ee, ne söylemiyor deseniz imtihanla ilgili böyle söylemediği bir şey gözüme çarpmadı. İşin doğrusu belki düşmanla imtihan olma meselesine çok girmemiş oldu bu yazıda. Yani belki bir o var. Onun haricinde öncesinde e, ne vardı bu metnin? İşte fazilet ve mutluluk yazısı, mutluluk yazısı, yolda kalanlar. Hani e, müsbet bir iki yazı vardı fazilet ve mutluluk üzerine. Ama bir manada imtihanın sadece fazilet ve mutluluk edinme değil, aynı zamanda sıkıntılara göğüs germe tarafına da boyut açmış oldu. E, bu, bu şekilde kırk ikinci yazının, kırk ikinci yani Temmuz bin dokuz yüz seksen iki Sızıntı Dergisi'nin e, bin dokuz yüz seksen iki yılının Temmuz ayının başyazısında böylece ele almış olduk. kırk iki, kırk ikinci yazıyla ilgili sizin e, yorumlarınız varsa onları da yorum kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler.